Hadi otuz saniyede çocuğunuzu test edin. Duyu bütünleme ile ilgili yaygın sorular. Çocuğunuzun bazı davranışları sizi düşündürüyor mu? Aşağıdaki sorulara evet cevabını veriyorsanız duyu bütünleme desteği gerekebilir. Çocuğum blender, süpürge sesi gibi bazı seslere aşırı tepki veriyor mu? Ve saç tarama gibi dokunma içeren işlerden rahatsız oluyor mu? Sürekli hareket halinde mi? Durmakta zorlanıyor mu? Salıncak, kaydırak gibi hareketli aktiviteleri aşırı mı seviyor yoksa kaçınıyor mu? Yemek seçiyor, bazı kıvamdaki yiyecekleri tolere etmekte zorlanıyor mu? Yüksek yerlere tırmanma, zıplama gibi aktiviteleri çok mu arıyor? Dikkati çabuk dağılıyor, uzun süre bir aktiviteye odaklanamıyor mu? Sık sık cisimleri ağzına götürüp çiğniyor mu? Işıklı, dönen objelere ve ekranlara çok fazla ilgisi var mı? Günlük rutinlerde ağlama ya da öfke gibi zorluklar yaşıyor mu? Bahsettiğim maddelerden dört veya daha fazlasına evet dediyseniz, duyu bütünleme alanında destek almak çocuğunuz için harika bir adım olabilir. Detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz.